Birer birer şimdi gelin eylemlerimize girelim. Bu 3 ay içinde tamamlayacağımız eylemlerimiz şunlardır. Bunlar sadece burada zikredeceklerim. Daha detaylı bilgiler sizlere sunulan kitapçıklarda, belgelerde yer alacak. 1. Asgari ücreti inşallah 1300 Türk liraya yükseltiyoruz. İşçilerimize yönelik bu düzenlemeyi şimdi toplu sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Bu hedefe ulaşacağız. İşçilerimize yönelik bu düzenlemeyi gerçekleştirirken de işverenlerimizin rekabet gücünü zaafa uğratmayacak düzenlemeler yapacak, özellikle KOBİ'lerimiz üzerindeki yükü minimize edeceğiz. Bir taraftan işçilerimize bir refah aktarımı sağlarken diğer taraftan KOBİ'lerimizin, özellikle KOBİ'lerimizin etkilenmemesi için de rekabetçilik açısından etkilenmemesi için de gerekli tedbirleri alacağız. 2. Tüm işçi ve Bağkur emeklilerimize yıllık 1200 Türk lirası veriyoruz. 3. %15'ten %10'a indirilen Bağkur, SSK ve emekli sandığı sigortalısı olan esnafımızın emekli aylıklarından kesilen sosyal güvenlik destek primi kesintisini tamamıyla bu 3 ay içinde kaldıracağız. 4. 65 yaş aylığı alan yaşlılarımız kimin yanında, nerede yaşarsa yaşasın bundan sonra maaşlarında kesinti, duraksama ve engelleme olmayacak. Bunun için gerekli düzenlemeleri yapıyoruz. 5. Bütün muhtarlarımıza selam ederek söylüyorum. Muhtarlarımızın 950 lira olan maaşlarını 1300 liraya önümüzdeki 3 ay içinde yükseltiyoruz. Polislerimizin ve uzman erbaşlarımızın, kahraman polislerimize, özellikle terörle mücadele eden polislerimize bütün milletim adına şükranlarımı ifade ediyor ve onlarla da bu müjdemi paylaşmak istiyorum. Polislerimizin ve uzman erbaşlarımızın 2200 olan ek göstergelerini 3000'e çıkarıyoruz ve polislerin emniyet hizmet tazminatını %25 oranında artırıyoruz. Askerlerimize, silahlı kuvvetler mensuplarımızı da selam ediyorum. Astsubay emeklilerle ilgili zikredilen bütün sorunları çözüyoruz. Askeri ücret öğrencilerimizin harçlığını 400 liraya çıkarırken er ve erbaşlarımızın harçlığını da 30 liradan 100 liraya yükseltiyoruz. Bütün erlerimizi, Mehmetçiklerimizi de buradan selamlıyorum. Küçük ve orta ölçekli işletmelerin TSE ve patent belgelerinin maliyetlerinin devlet tarafından karşılanmasını sağlıyoruz. Biraz önce miting meydanında söz verdiğim hususa geliyorum. Önümüzdeki Şubat ayında 30 bin yeni öğretmenin atamasını yapıyoruz.
Konut hesabı uygulamasını başlatıyoruz. Bu çerçevede ev almak için konut hesabı açan ve %25 peşinat biriktiren vatandaşlarımıza %15 katkı sağlıyoruz. Emeklilerimizi ve dar gelirli vatandaşlarımızı 250 lira taksitle konut sahibi yapmak üzere düğmeye basıyoruz.